Evet arkadaşlar, şimdi Murat Gül abimizin çubuğunu deneyeceğiz. Bir arkadaşın abinin tapulu yeri burası. Orada bakacağız. Gel kardeşim. Şurada ayak işaretlerini göster. Ayak işaretleri var. Gözüküyor mu? Gözüküyor.
Ahmet abi.
Gözüküyor.
Şimdi bu adamlar devam edecekler mi buraya?
Buradan ayak işareti, ufak çocuk ayak işareti. Şimdi buradan tutalım bir. Bakalım nereye veriyor. Geç kardeşim karşıya.
Reyhan abi boş diyor çocuk abi. Ben bilmiyorum.
Bir tarafa doğru tutalım.
Ee, hiç yok. Abi zaten mantıkla bizim işin en azından yaptı adam eline eline koydu.
Yukarı atıyor bizi. Bir de buradan tutalım.
Doğal çalışıyor, iyi çalışıyor. Ya orada evet.
Yukarı gidelim. Buradan bir daha tutalım. Geçtik mi? Yukarı atıyor. Gel kardeşim.
Şurayı da göster. Burayı değil. Yapmışlar. Yanlış değil. Bozulmuyor.
Arkadaşlar yanlış yeri kazmış burayı. Buradan bir daha tutalım. Buraya doğru tutalım. Bu tarafı veriyor. Buraya vermiyor.
Yukarı geç değil çekim. Ya da burada dur, burada dur. İleri dur, çekip patlatma. Belki bilmiyorum. Yanaş yanaş. Ama çubuklar tam gözükmüyor ki. Gözüküyor.
üç metre veriyor. Taş bulduk şuraya metrede. Şuraya. Bakalım neyin içinde. Kendimizi sağ tarafa alıyoruz. Çubuğu salıyoruz. Attı. Bura kasada veriyor. Bakalım neyin içinde kasada.
Parayı da göster, bakır parayı.
Bakır. Bakalım bakırın içinde mi? Kasa olduğu için.
Tekrar dur. Görüntü tekrar devam. Evet.
Bura kasada. Şimdi yeraltı görüntülemesiyle bakacağız. Gerçekliği var mı yok mu? Arkadaş çeksin.
Gel kardeşim çeksin. Şuraya geç abi. Görüntünü çekin. Yukarı geç. Çık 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 çık. Geriden çek. Görebiliyor musun? İyi görsün. Oradan göster bilgisayarı. Yalan yapıyor demesinler. Yalandan yapıyor demesin. Tamam mı? Yalandan yapıyor demesinler. Yavaş yavaş. Bir data daha atalım. Zaten görüntü çıktı. Ekranda görecekler şimdi. Bu da çıkıyor. Tamam. Gel kardeşim. Bekle. Öyle gel. Şimdi gel. Gel. Evet. Parçaları attı. Parazitini temizleyi. Parçayı toplasın. Gördüğün gibi sinyal temizliyoruz. Evet. Çek güzel yine kardeşim. Hayırlı olsun arkadaşımıza. Kapatabilirsin, saygılar.